Merhaba, herkese merhaba. Evet, ben Güneş Koç olarak aslında yaşam boyunca çok kilo problemi yaşamaması gereken bir insanım. Koç burçları kolay kolay kilo sorunu yaşamazlar. Dönemsel kilo alır verirler. Ama benim 5. evim boğa kesiyor. Zodyak'ın en iştahlı burcu benim keyif ve iştah evime yerleşmiş. Dolayısıyla hayatım boyunca yemekle ilgili sınandım. Çok seviyorum yemek yemeyi. Genetik olarak da kilo almaya yatkın bir bedenim var. Bugüne kadar çeşitli diyetler yaptım bütün yaşamım boyunca. Hiçbir zaman bu kadar başarılı bir diyet yapmadım. İlk defa bir kere zaten Gaye Hanım'la burçtaşız, o da koç. Enerjilerimiz çok iyi tuttuğu için çok başarılı bir diyet yapıyorum. Hala yapıyorum, bir 3-5 kilo daha vereceğim. Bugün biraz burçlara göre beslenmeden bahsedeceğiz. İlk 4 burcu konuşacağız. Koçla başlayalım.
Evet, en çok koçu merak ediyorum.
Kendi burcumuzla. Biraz önce de söylediğim gibi koçları Mars yönettiği için enerjik, hatta hiperaktif insanlardır. Biz aramızda da bunu çok aslında güleriz buna.
Evet.
Çok hızlıyız ikimiz de. Bizim o yüzden bütün kontrol randevularımız böyle vırr diye <laughs> konuşarak geçiyor ikimizin.
Çok küçük bir bölmek istiyorum. En son görüştüğümüzde bu ara kazalara çok dikkat edin. Hızlı hareket ettiğimiz için kazalar başımıza gelebilir dedikten 2 gün sonra ben derin parmağımı kestim.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hızlı hareket ederiz. Hep oraya buraya çarparız, o yüzden sakarlıkta efsaneyiz yani.
Evet. Evet.
Koçlar kolay kilo almaz. Kilo problemi de yaşamları boyunca pek yaşamazlar. İşte dönemsel, doğum yapmaya bağlı olabilir, çeşitli ameliyatlara bağlı olabilir. Benim gibi 5. evini boğa kesen koçlar kilo alır ve Gaye Hanım'a gelir. Ateş elementinin aşırı baharatlıdan, yağlıdan, ağır hayvansal gıdadan hayat boyu uzak durması lazım.
Hı hı.
Bize pek iyi gelmez. Kırmızı renkli yiyecekler vücudumuza iyi gelir. Bol su içmemiz lazım. Koç burcunun beslenmesinde dediğim gibi mesela boğa gibi, yengeç gibi ayar çok kaçmaz. Ama koçların da böyle bir acıya, baharata, yağlıya düşkünlüğü vardır.
Düşkünlüğü var değil mi?
Özellikle hayvansal gıdaya. Bunları dengeli tüketmek zorundalar.
Çok kısa girmek istiyorum. Kırmızı besinler dedik. Bu sadece kırmızı et mi yoksa kırmızı renkli sebzeler ve meyveler de buna dahil midir?
Sebze ve meyveler, özellikle kırmızı renkli sebze ve meyveler bizim için çok önemli.
Hı hı.
Bir de Ateş elementi tarafından yönetilen insanlarda hararet olduğu için bizim o ısıyı dengeleyecek şekilde soğuk beslenmemiz lazım.
Süper. Evet. Hı hı.
Aşırı sıcak da bize iyi gelmez. Çünkü zaten sıcağız, yanıyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet. Suyu soğuk tüketmek gibi.
O yüzden <laughs> evet. Koç burcunun sağlık astrolojisinde temsil ettiği organlar baş beyin bölgesi, nörolojik rahatsızlıklara, dolayısıyla hipertansif ataklara en yatkın burç, kardiyovasküler problemlere de yatkın.
Hı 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 hı.
O yüzden beslenmesine ömür boyu dikkat etmesi lazım. Koç burçlarının en yatkın olduğu hastalık yüksek tansiyon arkadaşlar. Buna bütün güneş ve yükselen koçlar. Bu arada yaptığımız yorumları sadece güneş burcumuz olarak dinlememek lazım.
Hı hı.
Çünkü yükselen burçlarımız da çok önemli.
Yükselen etkiliyor.
Boğa'ya gelecek olursak.
Hadi bakalım, sıra iştahı en yüksek olan boğalarda.
<laughs> Evet, Zodyak'ın en iştahlı çocukları boğalar. Onlar dünyaya keyif için gelmiş. Zaten Venüs yönetiyor onları. Güzel olan her şeye çok düşkünler. Ağızlarının tadına da çok düşkündür. Genelde gurmeler, iyi yemek yapanlar, yemekten anlayanlar boğa burcudur. İştahları onların en zayıf noktalarıdır. Yaşam boyu da kilo almaya en yatkın burçtur. Benim Gaye Hanım'a gelmeme aracılık eden yeğenim bir boğa erkeği. Çok ciddi kilo verdi değil mi Melis? Ne kadar 28 kilo verdi.
Evet, 28 kilo verdi.
Gerçekten vermesi gerekiyordu ve müthiş bir şey yapmış kendi için.
Tamamen kendini değiştirdi.
Evet, bambaşka bir insan oldu ve ben ona nasıl karar verdiğini sorduğumda bana şöyle demişti.
Ciddi bir değişim oldu, evet.
İkiz bebeklerim olacaktı. Hareket edemez hale geldiğimi fark ettim ve artık buna dur demeye karar verdim. Tabii o da çok zorlandı. O kadar iştahlı, bebekliğinden beri elimde büyüdüğü için yemeğe ne kadar düşkün olduğunu çok iyi biliyorum. O da çok zorlandı ama müthiş bir iradeyle. Sizi de yıldızı çok güzel tuttuğu için elektriği.
Evet, evet.
Hala kilo vermeye devam ediyor. Geçen hafta sonu ailecek beraberdik. İkimiz de diyet mağduru olduğumuz için <laughs> 2 günlük kaçamak yaptık tabii Gaye Hanım.
Olsun, öyle kaçamaklara her zaman iznimiz var.
Gaye Hanım'dan müsaade aldık.
Aile toplantılarını özellikle destekliyorum.
<laughs> Evet, yılbaşında da izin vermiştim bizim için.
Evet.
<laughs> Yani öyle katı bir diyetisyen değil.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bana şöyle demişti, kendim yılbaşında yiyeceğim içeceğim, sana nasıl yasaklayayım?
Aynen.
<laughs> Tam koç adaleti.
Aynen. Aynen.
<laughs> Evet, boğaların yaşam boyu kilo problemleri olur. Bunu kontrol altında tutmaları gerekir. Onların da medikal astrolojide en problemli bölgeleri tiroiddir. Tiroid hormonları da çok sıkıntılı olabilir. Düzenli egzersiz yapmaları lazım ve dönem dönem diyet yapmaya mecburlar. Boğaların ödem problemi çok yaygındır. Vücutları su tutar. O yüzden bol su içmeleri lazım. Burada da sözü yine Gaye Hanım'a bırakacağım. Çünkü insanlar bunu çok çelişkili buluyor. Vücudun madem su tutuyor, niye su içmen gerekiyor? Buyurun lütfen anlatın.
Eğer vücutta ödem varsa bol su içmeliyiz ki idrarla onu atabilmeliyiz.
<laughs>
Su içmezsek ödem vücutta olduğu gibi kalıyor.
Evet, o haliyle kalıyor.
Ama ödeme sebep olan tek şey, yani ödeme sebep olan şey su değil. Dolayısıyla farklı etmenler olabilir. Yediğimiz bazı gıdalar bile buna sebep olabilir. O yüzden bol su içmemiz ve idrarla bunu atmamız çok önemli.
Mesela benim hayat boyu yaptığım en büyük diyet yanlışlarından biri şuydu. Bir yerlerden duymuşum. Yanlış bilgi, yanlış düzeltmek çok zor oluyor. Ben aslında yeşillik çok severim. Böyle marul yemeği falan. İşte bunlar vücutta su tutar. Senin zaten ödem problemin var. Yememelisin falan dedikleri için bir yerlerde. Onları yiyerek kilo veremeyeceğimi zannediyordum. Halbuki lifli ve yeşil yapraklı sebzelerin ödemi ne kadar attırdığını bu süreçte gördüm.
Güzel attığını gördük.
Boğa burçlarının da yeşil yapraklılarla beslenmesi lazım. Sıklıkla dediğim gibi bol su içmeleri lazım. Boğaların yağlı ve hazır gıdalardan uzak durmaları lazım. Ödeme müsait oldukları için ananas tavsiye ediyorum ben onlara. Bana iyi geliyor vücudum ödemliyken.
Bromelin.
Evet. Süt ürünleri iyi gelmez. Zaten tanıdığım pek çok boğa sütten hoşlanmıyor.
Laktoz intoleransı mı ön planda oluyor?
Evet, laktoz intoleransına çok yatkınlar. Ve hani vücut bilir ya neye ihtiyacı olduğunu, neye duyarlı olduğunu. Tanıdığım boğa, güneş ve yükselen boğaların pek çoğu sütü ve sütlü tatlıyı sevmez. Biliyorlar, içgüdüsel olarak vücutlarına iyi gelmeyeceğini biliyorlar. O yüzden de çok hoşlanmazlar. Zaten de tüketmeleri iyi değil. Deniz ürünleri onlar için çok ideal. Tabii onu da guta varacak <laughs> ölçüde tüketmemek kaydıyla. Canım boğalar, ben onları çok severim. İnşallah hepsi kilo verir. <laughs>
Evet, benim de danışanların büyük bir bölümü boğa gerçekten. İştahları çok yüksek ama boğalar benim gözlemlediğim yemiş olmak için yemiyorlar.
Meşhur, efsane.
Yani kaliteli, lezzetli besinlerle beslenmeyi seviyorlar.
Çok seviyorlar. Evet, evet, evet.
Yani onlar için kalitesiz, tadı güzel olmayan bir yemek, yemek değil gibi algıladım ben.
Evet, boğanın hayatında en önemli şey sofradır. Dediğim gibi estetik duyguları da çok gelişmiş olduğu için Venüs'ün yönettiği bir burç. Onlar öyle ayaküstü, çok özür dilerim bu tabiri kullandığım için, tıkınmayı sevmezler.
O sofranın da keyfini sürmek ister.
Tabii.
Kalabalık sofraları severler, güzel, estetik olarak gözlerini okşayan.
Tabii. Hı hı.
Yani beş duyu organıyla alakalı bir burç olduğu için tabii ki yemek konusunda onların damak tadına hiçbirimizin yetişme şansı yok. Bulurlar her şeyin en lezzetlisini ve onu yerler.
Evet. En iyisi nerede?
En iyisini, evet. Gelelim ikizlere. İkizler hava elementi bir burç. Çok fazla kilo problemi olmayan bir burçtur. Çünkü onlar da hiperaktif. Yerlerinde duramazlar. Onların genelde mineral eksiklikleri olur yaşam boyu. Böyle problemler yaşarlar. İkizlerin sindirim sistemi genelde iyi çalışır. Dediğim gibi mineral eksikliği ve eklem ağrısı problemi yaşarlar sıklıkla. Sağlık astrolojisinde bronşları da ikizler yönetir. Onların alerji, nefesle ilgili de sıkıntıları olur.
Hı hı.
Onlara balık iyi gelir, süt ürünleri iyi gelir. İkizlerin sık sık vitamin, mineral takviyesi alması lazım. Ve onların diyet yaparken diyetisyen kontrolünde mutlaka takviye kullanmaları lazım. Mesela benim yaptığım diyette biraz sert bir diyet yaptığım için ilk birkaç gün ağız içi yaralarım oldu.
Hı hı.
Sonra siz beni uyardınız, bir saşe var, bunu muhakkak kullanman lazım diye. Çünkü eksik kalıyor bir takım mineraller, besinler.
Tabii.
Onları takviye etmeye başladıktan sonra o yorgunluğum, halsizliğim, ağzımın içindeki yaralar falan geçti. İkizlerin de diyet yaparken buna çok dikkat etmesi lazım.
Ve diyetisyenlerin dinlemeleri gerekiyor.
Diyetisyenlerin dinleme.
<laughs>
Evet, ikizler genelde söz dinlemez. Onların öyle bir sıkıntısı vardır. Ama dinlemeleri lazım.
Geldik yengeçlere.
Yengeç. Zodyak'ın iştah konusundaki en usta ikinci burcu. <laughs> Boğa ile başı çekerler. İyi aşçılar dediğim gibi ya boğadır ya yengeçtir.
Yengeçtir.
Yengeci ay yönettiği için ay da hepimizin natal haritasında annemizi temsil eder. Beslenme yerimizdir orası bizim.
Hı hı.
Zaten yengeç kadınları sofra kurmayı, misafir ağırlamayı, insanları yedirmeyi, içirmeyi çok severler. Yengeç erkeklerinin de eli iyidir. Mars'ı yengeçte olan insanlar ya iyi cerrah olur mesela, güzel keser biçerler, ya mutfakta <laughs> çok iyidirler.
Hı hı.
Yani illa bir bıçakla bir şey kes.
İlla bıçak kullanacaklar.
Çünkü Mars yengeçte bir şey kesmek istiyor. Evet, yengeç burçları da çok iştahlı. Onların da kilo problemi hiç bitmez.
Genelde vücut yapısı itibariyle zaten biraz böyle çok ince, narin insanlar olmazlar. Boğa'da, yengeçte.
Hı hı.
Ben artık insanlara baktığımda aşağı yukarı işte yüz çizgilerinden, kaşından, gözünden, vücut yapısından burçlarını tahmin edebiliyorum. Özellikle yükselen yengeçlerin hayat boyu kilo problemi olur. O zaman onlara da ne diyeceğiz? Onlar da boğalar gibi sürekli bol egzersiz yapacaklar. Sporu hayatlarında hiç eksik etmeyecekler.
Sağlıklı beslenecekler.
Sağlıklı beslenecekler. Evet, yengeçler sağlık alanında biraz zorlanan bir burçtur. Dolayısıyla onların da kilolarına hayat boyu dikkat etmeleri lazım. Yengeçlerin de vücudu çok su tutar, ödem yapar.
Hı hı.
Onlara salatalık tavsiye ederim. Ben bıktım 3 aydır salatalık yemekten ama onlar bol bol tüketsinler çünkü ödemi çok iyi atıyor. Ananasla salatalık müthiş ödem atan şeyler.
Evet.
Aşırı baharatlılardan uzak dursunlar. Yengeçlerin boğalara göre dezavantajı şu. Boğa sevgiyle iştahla yer. Yengeç duygusal bir burç tabii. Boğa toprak.
Hmm.
Yengeç su grubu duygusal iniş çıkışlarında stresli olduğunda çok yer.
O zaman duygusal açlık en çok yengeçlerde görülüyor diyebilir miyiz?
Evet, en çok yengeçlerde görülür gerçekten. Çünkü onlar bir şeylere sinirlendiklerinde, küstüklerinde falan hemen yemeğe saldırırlar.
Hı hı.
O yüzden <laughs> bunu da kontrollü götürmeleri lazım. Evet, şimdilik 4 burcu konuştuk. Ben tekrar Gaye Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Venüs balık bir insanım ben. Benim Venüs'üm balık da benim için hayatta en önemli şey estetik duygusu. Aynaya baktığımda kendimden hoşnut olmayınca dünyam kararıyor. Yani dünya çamura dönüyor benim için. Benimle çok dalga geçilir yakın çevremde aşırı süslü olmamla, takıntılı olmamla filan. Dolayısıyla böyle 3-5 kilo aldığımda istediğim kıyafetin içine falan giremeyince yani size anlatamam. Benim gerçekten dünyam çok kötü oluyor.
Siz o kısmıyla ilgilenin.
Hiçbir şeye motive olmuyorum.
Ben tansiyonun düzelmesiyle ilgileniyorum.
<laughs>
İkisi böyle birleşince çok güzel bir başarı meydana geldi.
Gaye Hanım'a tansiyonum artık normal, akşamki ilacı bıraktırdı doktor dedim. Telefonda çığlık kıyamet sevindi. Onu ilgilendiren şey oymuş.
Aynen.
Ben burada şeyin derdindeyim. Bir beden daha küçülecek mi? <laughs> Evet, çok teşekkür.
İnşallah o tansiyon ilacında şu an hedefte.
Umarım. Evet, umarım.
<laughs> Elimizde kalan ilaç doktorumuz düzenler inşallah.
Bir 3-5 kilo daha verip sonra birkaç gün gene izin isteyip böyle özlediğim ne varsa yiyeceğim.
Sonra biz tekrar diyet serüvenine devam ediyoruz.
<laughs> Sonra bizim diyet hayatımız hiç bitmeyecek gibi. Bugün böyle olsun. Kalan 4 burcu da bir sonraki kontrol randevum. Bu arada ben yine incelmişim yani. <laughs> Az önce baktık. Kalan 4 burcu da bir sonraki kontrol randevumda.
Çok sevinirim.
Çok teşekkür ederim.
Çok bu güzel verdiğiniz güzel aydınlatıcı bilgiler için çok mutlu oldum. Çünkü günümüzde astroloji, burçlar hep ilgi alanı oldu. Hepimiz merak ediyorduk. Burçlara göre beslenme şeklimiz nasıl olsa daha iyi olur. Hazımsızlık çekmeyiz, daha doğru olur.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim. Videoyu ben de kendi kanalımda yayınlayacağım. Artık böyle bir işbirliğimiz oldu. Hayırlı olsun.
Aynen, hayırlı olsun.
<chuckles> Görüşmek üzere.
<chuckles> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.